Hiçbir aşk ölümü bu kadar acı olamaz ki. İhtimalsizliğinin içinde yaşamanın kahrı. Sen kaderime sürülmüş, iyileşemeyecek yaralarımsın. Olmazlığının sızısı uzanır geleceğime. Tutunamam hayat, tutunamam hayatta düşerim. Gözlerimi aydınlığa ilk sürdüğümde sıcaklığım başlar. Kımıldamaz çarelerim, tüm benliğimi kaplayan çıkmazlarımsın. Çıkar ortaya hiç durmayan yangının, aşk ateşin. Basıverir kalbimi. Yüzlerce görüntü, masumluğun ve sesin, yokluğunun acısı katilim olur. Öldürür zamanımı. Yangının yaralarımı dağlar, suların söndüremeyeceği. Söndürse bile sonrasında olacakları bilirim. Yaşadım. Nefessiz boğulurum ihtimalsizliğinde. Katilim her an cebimde. Geceyi bitirmez uykum, yokluğun dürter. Mahkum yüreğimi kaldırır, sana düşürür zamanı. Kaçamam, bırakamam benliğimdeki seni. Sensizlikten çıkan kaç yangını söndürdüm. Aşkının yaşattığı cehennemlerde saymadım. Kalbim buruk. Desem ki sana küskün, yalan. Kimseler görmez beni. Görseler de anlamazlar. İnanmazlar ki sen dahi. Sonun bırakmaz peşimi.
Yardım sanat yok mu?
Cüzzamlı sevdalıyım.
Yardım sanat yok.
Bilirim doktor, şifası yoktur. İlacı da bilinmez bu hastalığın. Öğrendiğim sensizliğin tek çaresi sen.
Kabul etmez. Okey mi? Kabul etmez.